Merhaba, tekrar kanala hoş geldiniz. Bugün Japon restoranındayız. Ee, aslında biz Kore'yi deneyecektik ama saatten dolayı açık bir Kore restoranı bulamadık. O yüzden ilk gördüğümüz açık bir Japon restoranına geldik. Ben şöyle sipariş verdiklerimiz şeyleri göstermek istiyorum. İlk olarak bir, ikimiz de daha önce bu arada hiç e, Japon restoranı denemedik. Ramen söyledik. Umarım ramen diye okunuyordur. Köri ramen söyledik biz. Çünkü diğerlerinin hepsinde pork vardı. Denemek istemediğimiz için. Daha sonra griller var. Yani bunlar bayağı şey, hani normal balık, beef, işte tavuk falan. Hani orada normal sadece balık kızartmış, pişirmiş getiriyor. Bence çok da bir şey yoktu.
Mutfağı. Yani kızartıyorlar.
<laughs> Koca <laughs> koca mutfağı sadece kızartıyor ya dedim. Evet.
Japon mutfağı, ırkı.
<laughs>
Tavuk var işte, atıyorlar oraya ya.
Bir de tiramisu söyledik. Bu da Japon stiliyle gelecekmiş. Ayrıca Bilal de kendine güvenip wasabi söyledi ama bakalım.
Recep İvedik şeyler gibi mi? Acı macı bizi işler bu acı.
<laughs>
Özür dilerim.
Bu arada sushi sorduk. Yok dedi. Bilmiyorum neden ama sashimi diye bir şey varmış. Bu da sushi'nin sadece balık olanı. Balık ve pirinç sadece ama şey yok böyle. O yosun gibi bir şey sarıyorlar ya, o yok. Menülerde genel <laughs> bu şekilde. Bu şekilde şeyler, insanlarla o aramızda kapalı bu arada.
Numarayı göstersene.
Evet.
Nasıl bir numarası?
Şimdi şeyde e, check-in yapmaya çalışıyorduk. Şuradan Q R kod okutup hani Covid'den dolayı her geldiğimiz yerde check-in yapıyoruz. Burada da yapalım dedik ama masa numarası yazmamız gerekiyor. Masa numarası bu. <laughs> Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Şöyle de ufak bir gösterebilirim belki. Barın biraz arka tarafında kalıyor oturduğumuz yer. See you.
Nasıl bu?
Hayır, açman lazım.
Şu an var ya büyük ırkçılık yaptım ya, böyle yaptım. Gözlerimi de kıstım.
Ha sen en azından tutabiliyorsun, anladın mı?
Özür dilerim. Böyle, böyle bilmiyorum ki ben de. Aslında ben Antalya'da şeyde denemiştim sushi yerken. <laughs> Rengi çok komik oldu.
Ha böyle tutuyorum. Bir, ha, acı macı bize işler mi bacı? Oğlum böyle yapıyorum da insanlar, ben o değil, insanlar şimdi şey yapmasın bana.
Yapma yapma yanarsın. Değil mi? Yeter artık diye.
Tavuk oğlum.
K F C kızarmış tavuk bence. Ramenimiz geldi. Nasıl bir şey olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Wasabimiz ve chicken'ımız hazır. Yemeğe hazır mıyız? Birer Oscar.
Çok hazırım ben.
<laughs> Hadi bakalım. Bize birazcık gösterdi. Hani chopstick'i nasıl kullanacağımızı ama bu, bu kadar uzun noodle ağzıma götüremem ki. Şunu bırak. Ha, böyle oldu. Hadi deniyorum. Of. Çok zor. Ya. Güzel ya kral.
Japon mutfağın köpeği misin bundan sonra?
Gerçekten Japon mutfağı görüyorum. Bu arada tavuk da normal K F C kızartmış tavuk falan demiştim ya. Değil, tavuk gerçekten çok güzel.
Mayonez peki.
Mayonez de aşırı güzel. Benim burada yediğim, biraz Avustralya'da yediğim en güzel mayonez bence. Buranın mayonezi çok tuhaf çünkü. Ve gerçekten bu ramen denilen şey de güzelmiş şimdi. Ramenci miyiz bundan sonra? <laughs> Japon mutfağı mısınız? Ama çalışan kız bize gelip geçerken sürekli gülüyor. <laughs> Sürekli saçma sapan şeyler yapıyor. Şunları yere falan düşürdü. Tekrar getirdi bize. Eğleniyoruz ama. Ve yemekler bence güzel sence? Güzel mi? Beğendik.
Bayağı çözdün kral beş dakikada.
Çözdüm çözdüm. Öğrendim. Ama oradan direkt alıp halledemiyorum. Burada tekrar bir ince iş yapmam gerekiyor. Ama bak şimdi göstereceğim. Ay heyecanlandım. Sabit. Aha, gördün mü?
Bence gayet güzel ya. Wasabi çok acı ama. Aşırı acıymış gerçekten. Asla Antalya'da falan yediklerimizle alakası yok sushi'lerde yediğimizde. Bu bayağı iyi. Hmm. Bunun ne olduğuna dair herhangi bir fikrimiz yok ama tadı güzel. Bence Türk gibi bir şey olabilir. Tiramisu'muz geldi.
Bayağı eşek gibi.
<laughs> Artık sonun.
Çorba kaşığı getirmedi.
Ama harbiden neden böyle bir kaşık getirmiş? Ben anlamadım. Bilmiyorum.
Ama çok güzel.
Şu dondurmada bilek susam, susam değil tabii, o nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum.
Nane falan getirmişler, çok güzel ya.
Evet. Aa, bu şey. Kolombiyalıların yemeklerinde kullandığı ot. Ne olduğunu bilmiyorum. Hadi bakalım. Ve dondurmayı merak ediyorum. Sen bu dondurmaya aşık olacaksın. Sen var ya şu an dondurmanın köpeğisin. Aa, tiramisu'nun içinde de dondurma var. Ne güzel mi? Ben çok okeyim. Çok güzel. Ben her tatlıyı beğeniyorum gerçi ama güzel tiramisu yani. Haydi bakalım. Haydi devam edelim. Biz şu an e, China Street değil mi burası? Çin Caddesi, Çin sokağı gibi bir yerdeyiz. Genelde zaten işte Çin, Çin, Japon, Asian mutfaklar var. Bu, e, bu, sokak, bu sokakta bir tane Japon restoranına girdik az önce ve genel olarak şöyle bir anlatmak istiyorum. İki tane ana yemek aldık, bir tane tatlı aldık ve ek olarak işte bir tane wasabi sosu aldık. Ne kadar ödedik? kırk altı dolar falan ödedik galiba. Fiyatlar gayet uygundu. Biz iki yemeği de çok sevdik. Sadece ramen bizim için biraz fazla soslu ve çok, yani miktar olarak çoktu. Onu bitiremedik ama o tavuk güzeldi. Hadi wasabi zaten az önce de söyledim. Normalden çok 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 daha acıydı. Ama genel olarak bence biz Japon mutfağını sevdik ve geliriz diye düşünüyorum tekrar. Gelir miyiz tekrar? Geliyoruz tekrar. Hoşça kalın. Başka bir mutfakta görüşmek üzere.
Anywhere you go, anywhere you go, You belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Ha, tamam bitti. Tamam tamam bitti.